Gaziantep'te ise kardeşi ve babasıyla enkaz altında kalan genç bir hemşire telefonla ekipleri arayıp hayattayız deyince zamanla yarış başladı. Tam 24 saat sürdü onlara ulaşmak. Kanal D ekibi o hayat kurtaran telefon görüşmesi dahil depremden 75 saat sonra yaşanan o mucize kurtuluşa an be an tanıklık etti.
Bak kurtaracağız. Biten abi iyisin.
Sevinç gözyaşları bunlar.
Enkaz altından ekipleri aradılar, duvara vurup yerlerini belli ettiler ve depremden 75 saat sonra böyle kurtarıldılar.
Ayşe Polat sitesindeki A2 blokta şu anda bir mucize yaşanıyor tam 75. saatte. Şimdi birisi sedye ile indiriliyor.
Gaziantep Şehit Kamil'de ardında büyük acılar bırakan noktalardan biri de Ayşe Mehmet Polat sitesiydi. Bu binadan sağ çıkanlar enkaz altında yaşam var deyince ekipler oraya yöneldi.
Umutları tükenmemişti buradaki kalabalığın, enkaz altında kalan insanların yakınlarının dua ediyorlardı.
Hemşire Ersin Tabur Gaziantep'e ailesini ziyarete gitmişti. Deprem uykuda yakalandı. Tüm ailesiyle birlikte tonlarca ağırlıktaki molozların arasında kaldı.
Abi bir basamak üstte mi?
Telefonla önce yakınlarını sonra ekipleri aradı. Yaşıyoruz dedi. Ekipler yerlerini belirlemek için ondan ses çıkarmasını istedi.
Biz dinleme yapacağız. İki defa vur. Tamam mı?
Ekipler enkazın başında şu anda dinleme yapıyorlar. Ben de sessiz konuşmak zorundayım. 3 kişi var içeride. Ersin, Mustafa kardeşler ve babaları. Telefonla ulaştılar yakınlarına. Yerlerini söylediler. 4. kat koridordalar. Şu anda ekipler oraya yoğunlaştı. Ekipler o mutlu haberi oradan verdiler. Seslerini duyuyoruz dediler.
Sonunda o ses duyuldu. Yerleri tespit edildi. Tabur ailesi 6 katlı apartmanın 4. katında koridorda sıkışıp kalmıştı.
Ekipler Ersin, Mustafa kardeşler ve babalarına ulaşmaya çalışıyor. Onların yerinin tam tespit edilebilmesi için de kokuya duyarlı bir köpek getirildi. Şimdi bu köpek enkaza çıkacak ve yaşam belirtisi olan yerleri tek tek tespit edecek.
Üzerlerinde 2 kat vardı. Zamanla yarış başladı. Kolonlar, molozlar tek tek kaldırıldı. Tam 24 saat sürdü bu çalışma.
Buradan çeksen tam net görüşürüz.
Ve enkaz altından önce baba Mithat Tabur çıkarıldı.
Biten abi iyisin, iyisin. Sıkıntı yok.
Ambulanslar hazır. Ekipler şimdi indiriyorlar birisini sedyenin üzerinde.
Ardından oğlu Mustafa ve en son ekipleri arayan hemşire Ersin Tabur çıkarıldı enkazdan.
Mustafa kardeşler ve babaları. Orada bakın birbirine sarılıp gözyaşı, sevinç gözyaşı dökenler var. Umutlarını hiç kaybetmediler. Hep dua ettiler kurtulsunlar diye ve üçüncü kişi de şimdi aşağı indiriliyor. Bir mucize yaşanıyor Gaziantep'te. Evet, arama kurtarma ekiplerini alkışlıyorlar. 75 saattir burada bekliyorlardı, dua ediyorlardı kurtulsunlar diye ve sonunda o dualar kabul oldu. Sevinç gözyaşları bunlar.